Arkadaşlar merhaba herkese. Range Rover marka aracımız var. Aracımız 2013 model. Bunu biz 2020 modele çevirdik. Aracımızda yapılan işlemleri sizlere tek tek göstermek istiyoruz. Yapılan parçalar, değişen parçalar, ön kabuğumuz değişti aracımızın, ön panjurumuz değişti. 2020 farlarımızın fonksiyonlarını göstermek istiyoruz. Birebir farlar uyumlu olduğu için sizlere. Farlarımızın kapıları açtığımızda sinyallerimiz kayar leddir. Ondan sonra otomatikman gündüz farlarına geçiyor. Canlılık birebirdir. Gece de gündüz de aynı şekilde canlılığı gösterir farlarımız. Ön tamponumuz değişti. Birebir 2020 görünüm sağladık aracımıza. Arka tarafa geldiğimiz ise arka tarafta 2020 facelift stoplarımızı taktık. 2020 arka tamponumuzu taktık. Montaj işlemi yapılmıştır. Diğer tarafa geldiğimizde ekstradan biz bu araca elektrik basamak uygulaması yaptık. Biz bu araca yan basamak detayı verdik. Basamaklar birebir Range Rover'a özel uyumludur. Herhangi bir hata arıza kaydı vermemektedir. Aracımıza 22 jant uygulaması yaptık. Jantımızın özelliği çok güzel bir özelliği var. Jantımızın orta göbeği sabit. Birebir Range Rover yazısı duruyor. Ama diğer tarafları jant döndükçe o yazı gene sabit kalıyor. Çok güzel bir görüntüsü vardır. Aracı birebir uyumludur. Aracımız şu anki görünümü 2020 modeldir. Boyası, montajı, parça tedariğini kendimiz uyguluyoruz. Herhangi dışarıdan bir katkı sağlamıyoruz. İşlerimizde profesyonel bodykit merkezi olduğu için bütün işlemleri kendimiz yapıyoruz. Herhangi bir arıza, hata kaydı vermemektedir aracımız. Aracımız dediğimiz gibi 2013 model, şu anki görünümü 2020 model.